Karşınızdayız. İki takımın nefes kesecek mücadelesi için E A T V'den ayrılmayın. Değerli futbol severler, hepinize merhaba. Bugünkü maçın heyecanını hep birlikte yaşayacağımız için çok mutluyuz. Artık son hazırlıklar yapıldı ve takımlar yerlerini aldı. Ben spikeriniz Özkan Öztürk. Değerli yorumcumuz Ertem Şener de bana destek verecek. UEFA Şampiyonlar Ligi'nin lig aşamasından müthiş bir maç bizi bekliyor. Beşiktaş, Atletico Madrid'le karşılaşıyor.
Evet Özkan, Beşiktaş ilk maçını kaybederek kötü bir başlangıç yapmıştı ve bugün işleri yoluna koyma şansına sahipler. Tabii ki bunun için çok daha iyi bir performans sergilemeleri gerekiyor.
Thank you. Enjoy the game.
Hakem düdüğü çalıyor ve mücadele başlıyor. Koke. Langle. Koke. Ve kendisini karşılayan oyuncuyu geçiyor.
Koke. Marcos Llorente. Bu pasla tehlike yaratabilir. Topun önüne geçti. Fakat tehlike henüz geçmedi. Ve bu pozisyondan eli boş dönüyorlar. Orkun Kökçü. Tammy Abraham. Orkun Kökçü tehlikeli bir ara pası gönderdi. Şutunu çekebilir. Ve karşı karşıya pozisyonda kaleciye takılıyor.
yüzde doksan dokuzluk gol şansını engelledi.
Köşe vuruşunu içeriye doğru kullandı. Önde baskı sonuç verdi. Şimdi bir şans yaratabilir. Gabriel Paulista. Bulut. Gabriel Paulista. Ndidi. Orkun Kökçü. Kendi yarı sahasında rakipten topu kapıyor. Hanko. Alex Baena. Hanko. Şimdi Hanko. Alex Baena. Atletico Madrid hücumda etkili olmaya çalışıyor. Griezmann. Ve gol! Griezmann attı.
Goal for Atletico, number seven, Antoine Griezmann.
Santrayla maç tekrar başlıyor. Beşiktaş bir gol farkla yenik durumda. Orkun Kökçü. Ve bu pasın geçmesine izin vermedi. Conor Gallagher. Hanko. Conor Gallagher. Alex Baena. Griezmann. Kritik hücum sona eriyor ve top rakip takıma geçiyor.
Tehlikeli bir hücum olacak gibi gözüküyordu ama kapmayı başardılar.
Rafa Silva. Kaleciyi çok uğraştırmayan bir top oluyor. Koke. Koke. Topu rakibe kaptırmadan sürenin akmasını istiyorlar. Jose Maria Jimenez. Conor Gallagher. Hanko. Conor Gallagher.
Orkun Kökçü. Rafa Silva. Orkun Kökçü. Ve bu atak fırsatında topu kaptırıyorlar. Bu arada şu anda oynanan bir diğer maçta penaltı kararı verildiğini öğreniyoruz. Ayrıntılar için hemen stüdyoya gidelim.
Evet, Chelsea penaltı kazandı. Soğukkanlılığını koruyup topu ağlara gönderdi. Ve skor bir bir oldu. yirmi yedinci dakika oynanıyor.
Tüm ayrıntılar için çok teşekkür ederiz. Ndidi. Orkun Kökçü. Beşiktaş topu rakibe kaptırdı. Arkaya doğru topu havalandırıyor. Beşiktaş bir kez daha topu kaptırıyor. Karşılaşmanın ilk devresinde son bölüme girilirken Atletico Madrid az bir farkla galip durumda.
Şu ana kadar iki takımın da iyi bir mücadele ortaya koyduğunu söylemek mümkün. Bu kadar çekişmeli geçen bir maçın ilk yarısını bir sıfır önde kapatmak için ellerinden geleni yapacaklardır.
Bu pasla hücumu harekete geçiriyor. Şimdi büyük tehlike. Gol, gol, gol! Atletico Madrid farkı ikiye çıkararak rahatlıyor.
Goal for Atletico, number four, Conor Gallagher.
Büyük bir sevinç var. Koke. Jose Maria Jimenez. Seri şekilde paslaşarak rakip savunmayı açmak istiyorlar.
Seri paslarla rakibin tüm dikkatini dağıtmak istiyorlar.
Orkun Kökçü. Conor Gallagher. Alex Baena. Ve maçın ilk yarısı bu düdükle son buluyor.
İkinci yarının başlama vuruşu yapılıyor. Beşiktaş soyunma odasına moralsiz gitmişti. Bakalım gidişatı değiştirebilecekler mi? Koke. Conor Gallagher. Hancko. Alex Baena. Hancko. Alex Baena. Atletico Madrid kanattaki boş alanı kullanmak istiyor. Ceza sahasına doğru tehlikeli olabilecek bir orta. Ve bu fırsat kaçıyor. Bulut. Rafa topla buluşuyor. Şimdi kontraya çıkabilirler. Julian Alvarez. Hücumda hiç acele etmiyorlar ve rakibin bir anlık hatasını bekliyorlar.
Arka arkaya paslaşarak savunmanın çizgisini bozmaya çalışıyorlar.
Kaleci için epey kolay bir top oldu. Rafa Silva. Yakınında takım arkadaşları var. Hancko. Alex Baena. Skorda üstün oldukları için kendi yarı sahalarında zamanı oynuyorlar. Top kaybı geliyor. Kilidi açabilecek bir pas gönderiyor. Evet, takımlar orta sahada topu kontrol etmekte zorlanıyor. Takım arkadaşını arkaya sarkıtmak istedi. Griezmann. Kaleci tehlikeyi savuşturuyor. Normal sürenin bitmesine son otuz dakika. Conor Gallagher. Marcos Llorente. Hancko. Atletico Madrid topu kaptırdı.
Would the owner of a silver hatchback with a registration G R twenty-one L J J please contact your nearest security guard?
Rakip takımın kestiği ortada araya girdi.
Thank you.
Hancko. Hancko. Alex Baena. Alex Baena. Şimdi Hancko. Jose Maria Jimenez.
Griezmann. Conor Gallagher. Julian Alvarez golünü atacak gibi. Kaleciden bu topa geçit yok. Atletico Madrid oyuncu değişikliği yapıyor. Griezmann ceza sahasına doğru. Koke. Marcos Llorente. Koke. Hancko. Griezmann. Güzel bir pas. Mükemmel bir kurtarış. Beşiktaş teknik direktörü oyuncu değişikliği karar verdi. Kornerden topu içeriye doğru kesti. Ve kaleci pek zorlanmadan kurtardı.
Atletico Madrid rakip kale önünde bugün adeta şov yapıyor. İstatistikleriyle ve gol yollarındaki etkinlikleriyle göz kamaştırıyorlar. Böyle bir tempoya ayak uydurmak çok zor.
Pozisyon yaratabilecek bir pas geliyor. Ve takımının imdadına yetişiyor. Bu pozisyon golle bitebilirdi.
Hayati bir hamleyle topu kesti.
Koke. Kendi yarı alanlarında basit paslarla topu tutuyorlar. Ve topu oyunda tutmayı başardı. Julian Alvarez. Hancko. Arka arkaya pas yapıyorlar. Atletico Madrid hücumda etkili olmaya çalışıyor. Ve tehlikeli topu engelledi. Bu mücadelede gayet iyi bir performans sergiledi ve şimdi oyundan alınıyor. Topu indirdi fakat etrafı kalabalık. Griezmann iyi pozisyon aldı ve bu topu tuttu. Rafa Silva. Bulut. Tammy Abraham. Ortasını ceza sahasına doğru gönderiyor. Ve fırsat kayboluyor. Julian Alvarez. Birazdan maçın son düdüğü gelecek ve Beşiktaş büyük hayal kırıklığı yaşıyor.
Bugün onların günü değildi. Oyun kurma ve fırsat üretme konusundaki sıkıntılarının yanı sıra savunmada da büyük açıklar verdiler ve son dakikalara tam iki farkla mağlup giriyorlar.
Kendi yarı sahalarında garanti paslarla süreyi oynuyorlar. Çok iyi pozisyon aldı ve bu pası kesti.
Bulut. Araya giriyor ve topu kazanıyor.
Topun gideceği yeri iyi öngördü.
Bu arada maça bir dakika ekleniyor. Pablo Barrios. Ve bu düdükte maç sona eriyor. Beşiktaş kaybediyor ve bugün eli boş dönüyor.
İki maçta iki mağlubiyet alarak hiç istemedikleri senaryoyla karşı karşıya kaldılar. Hocanın bu takımı bir an önce kendine getirmesi lazım.